Değerli katılımcılar, muhterem teşkilat mensuplarımız ve sosyal medyanın değişik kanallarından bizleri izleme fırsatı bulan değerli izleyicilerimiz. Saadet Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı olarak basın açıklamamıza ve gündem değerlendirmemize göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Haftalık basın açıklamamızda bu hafta da son iki haftadır değindiğimiz gibi yine hem Türkiye'de hem de Manavgat'ımızda çivisi çıkan eğitim meselesine eğilmek istiyoruz. Neden eğitim konusuna bu kadar çok değiniyorsunuz diyen çevrelere ise eğitim meselesinin halledilmeden ekonomik, siyasi, sosyal, fikri ve kültürel hiçbir meselenin halledilemeyeceğidir. Eğitimin başarısızlığında rekorlar kıran AK Parti'nin eğitim sistemimizdeki en büyük hatası eğitimin belirli bir felsefe ve sistemle gerçekleştirebileceğini kabul etmek istememesidir. Nitekim altyapıyı ve yerel ihtiyaçları düşünmeden okul tadilatına başlayan, hatta depreme dayanıklı olmadığı için Manavgat Çağlayan Lisesi'ni yıkan AK Parti 4 yıl geçmesine rağmen hala bir okul inşaatını dahi bitirememiştir. Okul inşaatını bile bitiremeyen Vurdum Duymaz Milli Eğitim Bakanlığı ve TOKİ, söyler misiniz 2 yıl içerisinde vaat ettiği yüz binlerce konutu nasıl bitirecektir? Eğitimin kronik sorunlarını 20 yıldır çözemediği halde milletin huzuruna seçimlerde nasıl çıkacak ve ne gibi vaatte bulunabileceklerdir? AK Partili bürokratların hiçbir zaman görmek istemediği hatası takip ettikleri eğitim yaklaşımlarının yanlışlığıdır. Nitekim uygulanan eğitim yaklaşımları doğru olsaydı 12 yıl zorunlu eğitimini tamamlayan çocuklarımız yabancı dil konuşabilir, üniversite hazırlığındaki öğrenci kardeşlerimiz sıfırdan matematik öğrenmeye çalışmaz, öğretmenlerimiz greve gitmezdi. Değerli katılımcılar, AK Parti'nin eğitim felsefesi hakikate uygun değildir. Nitekim geçen haftaki basın açıklamamızda da değindiğimiz üzere Manavgat'ta ve tüm ülkede ücretli öğretmenler köle düzeninde çalıştırılamaz. Sınıf öğretmeni olmayan Manavgat'ın Çeltikçi Mahallesi'nde eğitim hayatına yeni başlayan birinci sınıf çocuklarımıza kadrolu sınıf öğretmeni yerine ücretli öğretmen yollanmazdı.
AK Parti'nin eğitim düzeni ne yazık ki hakka dayalı değildir. Şayet hakka dayalı olsaydı velilerimiz sınıfların kalabalıklığından, öğretmenlerin ekstradan aldıkları yardımcı kaynaklara ödedikleri paralara feryat etmez. Üniversite sınavlarında baraj uygulamasıyla oynanmazdı. Özellikle ilkokul ve ortaokulda öğretmenlerin sürekli kükremesiyle meşhur aynı kırtasiyeye öğrenci yönlendirmesi ve bu kırtasiyenin %50, %55 iskonto ile kitapları yayın evlerinden alıp üst fiyatıyla da %5, %10 gibi komik iskontolarla kitap satışı yapması Manavgat'ta hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın iflasını hem de bazı öğretmenlerin velileri gözetmekten nasıl da uzaklaştıklarını hepimize göstermektedir. Acziyet kokan gelişmeler yaşanırken öğrencilerle fotoğraf çektirme etkinliğini pek çok seven AK Partili vekiller Sayın İbrahim Aydın ve Tuğba Vural Çokal hanımefendi ve makamının hakkını veren Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü ve onun amiri konumundaki Manavgat Kaymakamı ne yapmaktadır? 5500 TL ile geçinmek zorunda olan asgari ücretli veya biraz üstünde kazanan turizm işçisi, market çalışanı kira mı ödesin, mutfak masrafını mı yapsın, yoksa her bir dersten en az 70-80 liradan başlayan fiyatlarla ek kaynak mı alsın? Sorarım sizlere. Kıymetli konuklar, 19 yıldır yöntemsiz bir şekilde ülkeyi yöneten AK Parti'nin en büyük yanlışı çok sık Milli Eğitim Bakanı değiştirmesidir. Şu ana kadar 8 bakanın görev yaptığı süreçte her bakan kendisine has uygulama ve düzenlemelerle eğitime yön vermeye çalışmıştır. Örneğin lise giriş sınavlarında OKS ile başlayan süreç LGS ile devam ederek 4 kez lise giriş sınav sistemi değiştirilmiştir. Üniversite sınavlarında da benzeri bir uygulamaya imza atan AK Parti 2006 yılında ÖSS'yi kaldırarak devam etmekte olan YKS sistemine kadar bu alanda da 3 kez değişikliğe gitmeyi tercih etti. Ani kararlarla birdenbire değiştirilen sınav sistemlerinin öğrenci ve yayıncılık alanında oluşturduğu kayıplar hiç düşünülmeyecek kadar maddi ve manevi zararın önünü açtı. Merkezi sınavları düzenleme konusunda da dahi başarısız olan AK Parti, soru sızdırma veya çaldırma nedeniyle 2 kez KPSS sınavı ve üniversiteye giriş sınavı iptal etmek zorunda kalmış ve hemen hemen her yıl birkaç sene önceki sınavlarda sorulan soruların benzerlerini sorarak ölçme ve değerlendirmede sağlıksız ve başarısız bir sürece imza atmıştır.
Eğitimde alternatif okul türleri ve okul çeşitliliğini arttırmada sınıfta kalan AK Parti, 19 yıllık iktidarında 79 olan lise türü sayısını büyük bir maharetle 9'a düşürerek ülkenin büyük çoğunluğunu Anadolu liselerine mahkum etmiştir. Manavgat gibi bir yerde hala bir tarım lisesi açmayı beceremeyen AK Parti'nin Manavgatlı vekilleri köy ziyaretleri sırasında tarımı nasıl desteklediklerini göğüslerini gererek anlatabilmektedirler. Halbuki siyaseti sadece fotoğraf çektirmek ve güler yüz gösterip mavi boncuk dağıtmak olarak anlayan AK Partili vekiller tarımın kalkınmasının nasıl gerçekleştirebileceğinden bile habersiz olduklarını göstermektedirler. Müfredatla da sıklıkla oynayan AK Parti maddi hatası çok birbiriyle tezat olan bilgileri barındıran kitapları da öğrencilere ulaştırmayı başarmıştır. 2004, 2005, 2017 ve 19 müfredat değişiklikleri ve bu değişikliklerin eğitim paydaşlarıyla görüşülmeden yapılması beraberinde öğrenme eksikliklerinin kapatılması için ek kurslara ve yardımcı kitaplara olan yönelimlerin artırılmasına neden olmuştur. Pandemi dönemindeki öğrenme eksikliklerini kağıt üzerinde tamamlayan AK Parti bir nesli heba etmeyi becerebilmiştir. Disiplin sorunlarının, tembelliğin ve okumadan uzaklaşmanın bu kadar yoğun olduğu bir dönemde üniversite baraj puanıyla oynanması yakın bir gelecekte üniversitelerin düzeninin bozulacağı endişelerini de bizlere göstermektedir. Bilhassa 2021 ve 2022 eğitim öğretim yılının 8. sınıflarında yaşanan rekor disiplin sorunu Manavgat'ın içine düştüğü durumu fevkalade ifşa etmektedir. Bilhassa özel okul ortağı olan Ziya Selçuk Bey'in döneminde öğretmen özerkliğinin fiiliyatta arttırılması ve denetimlerin zayıflatılması kanuna aykırı olarak bazı MEB öğretmenlerinin kaçak kurs açmasına veya kurslarda gayri kanuni çalışmasına, evlerini özel ders ofisi haline getirerek özel sektörün üzerine çıkması sistemi travmatik ve güvenilmez bir hale sokmuştur. Okulu rant alanı haline getiren ve bunun farkında dahi olmayan Sayın Ziya Selçuk döneminde öğrenci ve veliler bazı öğretmenlerce müşteri olarak görülmüştür. 2010, 2014 ve 2016 ve 2022 yıllarında değiştirilen teftiş sistemi ise hem kafaları karıştırdı hem de denetimsizliğin keyfileşmesine ortam hazırladı. İşte bu denetimsizlik bazı öğretmenlerde görüldüğü gibi bazı kırtasiyelerin de okullarda rant arayışı içerisine girmesine neden olmuştur.
Okula başlama yaşında da tutarsız kararlar alabilen AK Partili yönetici ve bürokratlar okul öncesi ve sınıf öğretmenlerine danışmadan yine bildiğini uygulayarak 4+4+4 sistemiyle okula başlama yaşı olan önce 60 ay, sonrası 66 ay, en sonunda da 69 ayı doldurma kararı almıştır. Eğitim hayatına yeni başlayan bu çocukların çektiği ızdırap ya da çocuğunun okula başlaması için gerekli olan bilişsel veya psikomotor becerilere sahip olmadığına inanan pek çok Manavgatlı ebeveyn çocuklarının geleceklerini etkileyecek olan doktor raporlarını almak için sarf ettiği çaba ise trajik manzaralar oluşturdu. AK Parti'nin 19 yıldaki yanlışlarından bir diğeri ise eğitimde tasarruf ve benzeri gerekçelerle 20 binden fazla köy okulunu kapatmasıdır. Bu değişim beraberinde hem öğrencilerin gelişmesini hem de güvenliğini riskli hale getirmesini sağlamıştır. Öğrencinin bir yandan köy, bir yandan şehir hayatını aynı anda yaşamasının getirdiği adaptasyon krizi öğrencinin doğru modellemeye kayamamasına da zemin hazırlamıştır. Köylerin modernleşmesine de sekte vuran bu uygulama köylerin akil öğretmenlerden mahrum kalmasına neden olmuştur. Manavgat'ın belirli kırsal mahallelerinin ve kağıt üzerinde mahalle, özünde ise köy olan yerleşim yerlerinin hala fiziki ve fikri açıdan modernleşememesi durumu biraz da bundan kaynaklanmaktadır. Bu haftaki basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı kandiller diliyorum. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.